Kız üç hırsızlıkla suçlanır ve ona üç halkalı bir bilezik takılır. Bir süre sonra bilezikler küçülmeye başlar ve yavaşça koluna işler. Anna bilezikleri sallayarak çıkarmaya çalışır ama başaramaz. Acı içinde dizlerinin üzerine çöker, acı yavaş yavaş yüzüne yayılır. Kalabalık öne çıkar ve bilezikleri çıkarmak için yardım etmeye çalışır ama bilezikler yerlerinden kıpırdamaz. Anna'nın gözleri kırmızıya döner ve içlerinden yayılan ışınlar tüm renkleri emer. Etrafındaki her şey siyah beyaza dönüşür. Büyücü bu lanetin yalnızca bir düğün sırasında çözülebileceğini söyler. Ancak talip olan kişi üç bilmeceyi doğru cevaplayabilirse bilezikler kendiliğinden açılır. Anna büyüdüğünde babası hemen onun için bir evlilik ayarlamaya çalışır. O sırada Anna'nın birlikte eğitim aldığı ve aşık olduğu genç öne çıkar. Fakat ilk soruyu belirtilen süre içinde cevaplayamaz. Cezalandırılmak üzereyken annesinin sözlerini hatırlar. Yalnızca hayatta kalarak umut olabilir. Bunun üzerine Anna'nın ilk bileziği çözülür. İkinci soruda da cevabı tam son anda hatırlar. Böylece ikinci bilezik de çözülür. Ancak o an ailesinin Anna'nın babası tarafından yok edildiğini de hatırlar.